Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kırık televizyonu tamir edeceğiz. Arkadaşım drama için yapmıştı. Diğerleri de kırmış. Şimdi bunu geri yapacağız. Tamir edeceğiz. Şimdi şurada bir yırtık olduğunu görüyorum. Şurayı bantlayacağız. Şurada da bir tane var. Sonra başka. Şurayı değiştirmemiz lazım ve bitecek. O zaman başlayalım. İlk önce şuraya dikkatimi çekti. Herkes buraya parmak sokmuş. İlk önce burayı değiştireceğim. Ben de parmak sokarım bir tane. Ay. Tamam. Değiştirelim. Arkadaşlar şimdi çıkardım. Bazı yerleri çıkartamadım. Çünkü buralardan çıkarırsam kutu komple kopar. Şimdi bunu e, direkt yapıştırmayacağım. Çıkan da şu zaten. Bay bay. Tamam. Bak burada komple güzel var. Şimdi e, şunu bantlayacağız mantımızda. Hadi bantlayalım. Huy. Arkadaşlar şu yukarıdakini yaptım. Şurayı bantladım. Şurada artık bir yırtık yok. Odakla. İlla ışık. Işık mı olması lazım? Görüyorsunuz işte şurada bant var. Niye gözükmüyor oğlum? Bu da benden size. Hmm, şimdi şura kaldı. Şurayı yapacağız. Şöyle bantlayacağız. Şimdi bunu da bantlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı da bantladım. Şuradan bir geçirdim şöyle. Arkada dik dursun diye. Şu an televizyonumuz tam. Bunu geçireceğiz. Adı neydi? Yorumlara yazın. Ama sonunda sonra bakacağız. Leonardo. Şöyle gelsin. Bu da bizim çizgi film karakterimiz. Böyle olacak. Bakın Leonardo'na. Neden olmuyor? Odak, odaklı da. Heh. Böyle şey yapıyor. Bitti. Şimdi şunu da bantlayıp gelelim bakalım. Olmadı. Arkadaşlar şu an yaptım. Şurası yine kırıldı ve şurada bantlanmamış yerler var. Şunları bantlayacağım. Ha ben bir mola verip geliyorum. Hadi. Bay bay. Şunu da koyayım bari içine. Moral olsun. Ha. Güzel ama ha. Arkadaşlar molamdan döndüm. Siz mola gibi görmeyeceksiniz. iki saniyede göreceksiniz de ben yemek yedim o arada. Şimdi devam edelim. Şura ve şura, sonra finish it olacak. Arkadaşlar ve bitti. Gördüğünüz gibi Televizyonumuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bitirelim. bir, iki, üç. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.